Sekizinci soru. Aşağıdaki şekillerin hangisinde boyalı bölgenin kesir olarak gösterimi yanlış verilmiştir? Kesir olarak bu şekilleri yazalım. Önce kesir çizgisini çizelim. Payda kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eş parçaya bölünmüş. altı, yedi tanesi alınmış. Bu doğru. bir, iki, üç, dört eş parçaya bölünmüş. dört, beş, altı, yedi tanesi alınmış. yedi bölü dört bu yanlış. bir, iki, üç parçaya bölünmüş. üç, dört tanesi alınmış. dört bölü üç doğru. bir, iki, üç, dört eş parçaya bölünmüş. dört, beş, altı tanesi alınmış. altı bölü dört doğru. Yanlış olan yedi bölü dört olacak. Doğru yanıt B seçeneğidir.